Ana ana gelin kaçıyor.
Şimdi mirasım sizindir ama bir şartım var. Evleneceksiniz.
Ne?
Lan ben seni gebertirim lan! Gel lan buraya!
Biz tam olarak ne konuşmuştuk? Parayı ölünce mi alıyorsun?
Ulan sen hala para mı düşünüyorsun?
Ya tamam be. İyi kaç o zaman, canını kurtar.
Of! Peki babalarımız izin vermezse ne olacak?
Kaçırırım seni. Ne olsun? Çık lan dışarı! Ne buraya? Baba! Baba! Baba!
İn aşağı! İn lan!
Yürü git buradan! Haydi sana!
O tarlanın değeri ne kadar ediyormuş biliyor musun lan?
Ne kadar mesela?
Hadi lan oradan.
Ne oldu ya? Niye durduk? Eyvah! Ben nasıl bir kabusun içindeyim ya?